Selam arkadaşlar, bugün BlackBerry Priv incelemesi ile karşınızdayız. Ee, öncelikle BlackBerry Priv'in neden çıktığından birazcık bahsedelim. Sonra hemen incelemeye başlayacağız. Ee, BlackBerry yıllardır çok güçlü telefonlarla karşımıza çıkan bir marka. Ee, bunu gerek kalitesi gerekse işletim sistemiyle de gösterdi. Ee, ancak zamanın getirileri BlackBerry'nin popülerliğine zarar verdi. Ee, son birkaç yıldır ise BlackBerry'de ciddi gerilemeler görüldü. Bunu kanıtlayan en büyük olay ise markanın hem Türkiye hem de Türkiye dışındaki pek çok pazardan çekilmesi olarak gösterilebilir. Fakat BlackBerry çok çok gerileme yaş yaşayana kadar pes etmedi. Ancak geçtiğimiz Mart ayında BlackBerry'nin Android'e geçeceğinin sinyalleri verildi. Nihayet BlackBerry Priv adındaki modeliyle Android işletim sistemine geçti. Geçtiğimiz haftalarda tanıtımı gerçekleşen BlackBerry Priv, çok sayıda güçlü özellik sunmasıyla birlikte piyasadaki az sayıda fiziksel klavyeli Android telefon arasında yer alıyor. Biz de BlackBerry Priv'i merak eden kullanıcılar için küçük bir inceleme yapmak istedik. İsterseniz sözü daha fazla uzatmadan hemen inceleme videosuna başlayalım. BlackBerry Priv'in ilk olarak tasarımından başlarsak eski nesil BlackBerry Torch modelini andıran bir fiziksel klavye bizleri karşılıyor. Ancak bu fiziksel klavyeyi kullanmak zorunda olmadığınızı ekleyelim. İsteyen kullanıcılar BlackBerry tarafından geliştirilen ekran klavyesini de kolaylıkla kullanabilirler. Fiziksel klavye nedeniyle biraz kalın bir tasarım ile karşımıza çıkan BlackBerry Priv dokuz nokta dört milimetre kalınlığa sahip. Ağırlık tarafında ise hem büyük batarya hem de ek fiziksel klavye nedeniyle biraz ağır bir telefon olan BlackBerry Priv yüz doksan iki gram ağırlık sunuyor. Dayanıklılığa geldiğimizde ise BlackBerry Priv'in ekranı Corning Gorilla Glass dört ile korunuyor. Tasarımı geride bırakmamızın ardından şimdi de BlackBerry Priv'in çok konuşulan ekranına gelelim. beş nokta dört inç ile piyasada az rastlanan bir ekran boyutuyla karşımıza çıkan BlackBerry Priv'in ekranı Samsung Galaxy S altı Edge gibi modellerde kullanılan yanlardan kavislere sahip. BlackBerry Priv'in kavisli ekranının en az Samsung Galaxy S altı Edge kadar dayanıklı olduğu söyleniyor. Söylenme nedeni de muhtemelen her iki telefonda da Corning Gorilla Glass dört teknolojisinin kullanılması. BlackBerry Priv'in beş nokta dört inç AMOLED ekranı Quad H D yani iki bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk piksel çözünürlük ile geliyor. Bu çözünürlük ile çok kaliteli görüntüler sunulurken beş yüz kırk P P I piksel yoğunluğu da piksellerin sayılamayacağını gösteriyor. Ekran ve tasarımın ardından şimdi de BlackBerry Priv'in kamerasına gelelim. Diğer pek çok özelliğinde olduğu gibi ana kamerasıyla da piyasadaki pek çok akıllı telefondan farklılaşan BlackBerry Priv on sekiz megapiksel çözünürlükte çift led flashlı bir ana kamera ile geliyor. Optik görüntü sabitleme, otomatik odaklama, faz algılama gibi onlarca kamera yeteneğiyle gelen BlackBerry Priv, rakipleri gibi dört K video kaydı yapmasının yanı sıra bin seksen p çözünürlükte altmış F P S yani saniyede altmış kare video çekimleri yapabilmekte. Ön kameraya geldiğimizde ise BlackBerry Priv rakiplerinin gerisinde kalıyor.
Piyasadaki pek çok üst seviye modelde sekiz megapiksel, beş megapiksel çözünürlükte ön kameralar görmemize karşın BlackBerry Priv'de iki megapiksel ön kameraya yer verilmiş. Bu iki megapiksel kamera ile H D video çekimlerinin yapılabildiğini de ekleyelim. Yani ön kamera ile yapılan görüntülü görüşme deneyimleri rakip modellerin çok gerisinde olmayacak. Ancak rakip modellerdeki kadar kaliteli selfie'ler de yakalanamayacak. BlackBerry Priv'in on sekiz megapiksel çözünürlükteki kamerası ile çekilen yüksek kalitedeki fotoğrafları saklayacak büyük bir depolama ihtiyacı olduğu görülüyor. Bunu bilen BlackBerry, Priv modelinde otuz iki gigabayt dahili depolama alanına ve iki yüz gigabayta kadar microSD kart desteğine yer vermiş. Ayrıca üç gigabayt RAM özelliği ile de çoklu uygulama desteğinin ideal seviyede olduğu söylenebilir. Pek çok özelliği geride bırakmamızla birlikte şimdi BlackBerry Priv'in işlemci ve grafik işlemcisine bakalım. İşlemci tarafında L G G dört gibi modellerde gördüğümüz altı çekirdekli Snapdragon sekiz yüz sekiz işlemcisinin yer aldığı BlackBerry Priv bu işlemci ile altmış dört bit desteği de sunuyor. Grafik işlemci tarafında ise Quad H D ekrandaki oyunları kaliteli oynatabilecek Adreno dört yüz on sekiz grafik işlemcisine yer verilmiş. Bağlantıya geldiğimizde ise BlackBerry Priv'in rakipleri gibi Wi-Fi A C, Bluetooth dört nokta bir ve N F C gibi özellikleri sunduğu görülüyor. Ayrıca dört G L T E ve Nano SIM, bunların yanı sıra micro S, micro U S B iki nokta sıfır bağlantı da BlackBerry Priv'de mevcut. İncelememizin sonuna gelmemizle birlikte BlackBerry Priv'in son olarak üç bin dört yüz on miliamper boyutta batarya ve Android beş nokta bir Lollipop işletim sistemine sahip olduğunu ekleyelim. Fiyat tarafında ise Amerika'da altı yüz doksan dokuz dolar fiyat etiketiyle satılmakta olan BlackBerry Priv'in fiyatı ülkeden ülkeye değişiyor. BlackBerry Priv'de gerek parmak izi okuyucu, gerek suya dayanıklılık gibi özelliklerin olmaması bence eksi olmuş. Ayrıca tasarım tarafında daha ince ve daha hafif bir kasa için daha çok çalışılabilirdi. Bunların dışında BlackBerry Priv'in son derece başarılı bir telefon olduğunu söyleyebilirim. BlackBerry Priv'in eğer fiyatı sizler için uygunsa alınabilir olduğunu düşünüyorum. İncelememizi izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla inceleme videosu istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.